Nasıl kahve hazırlan? Ne?
Ya.
Cyber buraya bir geç istersen.
E, midem bulandı ananı sikeyim. Ben su alıp geliyorum. Dur. Beklesenize beni başlatmayın. Ben de merak ediyorum. Hadi hadi iki dakika.
Sen başlatacaksın zaten.
Başlatmayın diyor amına koyayım. Neyse arkadaşlar onu bunu bırakın da bak. Geçen gün ben YouTube'da geziyordum, tamam mı? Ben geçen gün YouTube'da gezerken böyle şimdi biliyorsunuz YouTube sizin izledik, izlediğiniz şeylere göre size böyle yeni kanallar öneriyor.
Of.
Ben orada gezerken çok güzel bir kanal keşfettim. Kanal böyle C S videoları çekiyor genel olarak.
Enes Batur mu geldi?
Yok kanka, Enes Batur değil.
He.
Ee, çok bu arada Enes Batur abime saygılar. Çok güzel bir kanal keşfettim. Böyle C S videoları falan çekiyor genel olarak ve bayağı güzel. Ben çok böyle eğleniyorum onu izlerken. Kanalın linkini veriyorum size arkadaşlar. youtube nokta com slash user slash Gürkan Oyunda.
Henry ile sahur sohbetleri.
Daha bitti değil mi kanka, eminsin hani?
Bitti kanka, bitti.
<laughs> Tamam.
Ben daha uzatırdım da çok uzatmayayım ben.
Sesini açabilirim bittiyse kanka.
He, onun Peniak versiyonu da vardı biliyorsun sen değil mi?
Caiz mi hocam?
Ne oldu?
Caiz mi hocam?
Caiz değil arkadaşlar. Böyle videoları izlemeyin, izlettirmeyin. Gürkan Oyunda da abonesiniz, çıkın abonelikten.
Bak işte.
Komikti bir daha olmasın yazıyor ya.
Yönlendiriyor biraz.
<laughs> Komikti bir daha olmasın. <laughs>
Henry parasını verelim bir daha yapma kardeşim.
Özür dilerim. Versene.
Okçu bu arada öde kanka. Haberin olsun.
Param yok.
Neyi lan?
Tam mizaj.
Abone değil.
Tam mizaj.
Oha Semih abone mi değilsin be? Oha be Semih be.
Kardeşim beni boş ver, sen ödeyeceksin.
Git bir abone ol be artık be.
Aha.
Sen nasıl bir
Ha.
Aha.
şeysin ya?
Bu yaptığın espriye ben gülmedim.
Efendim kanka.
Yanımda kedim vardı, o da gülmedi.
<laughs>
Oğlum gayet normal değil.
Arkadaşlarım Netflix'im olmadığı için benimle dalga geçti.
Benim de yok.
Ee?
Çalıntı kullanıyorum.
İşte geçmiş bu kadar.
Neydi ki bu yani?
This is my friend that I got at PetSmart.
Komikmiş gibi yapalım mı?
His name is Horny, because he has that little thing.
Bu ne lan?
Horny.
Kırk ayak.
He doesn't like to be upside down.
<laughs> Bak orada ağzı kaydı. Horny.
Kırk ayak kanka.
Ne bu?
Kırk ayak oğlum, ne gülüyorsun? Vallahi kırk ayak.
Tır, tırtıl tırtıl.
Kırk ayak amına. Say lan ayağını.
Kırk ayak.
kırk kırk tane yoksa bir şey bilmiyorum.
Ya amına koydum gel buraya.
Upside
Bak bir, iki, üç, dört, beş. Bir beş de öbür tarafında var. Etti mi sana o? Bak.
Hı.
On ayak.
Dur.
Bir, bir de sırtını bir daha çevirsin, orada da bir
He doesn't like to be
Hah, bak şurada da bir, iki, üç, öbür tarafta üç, on altı ayak var.
yirmi görecek. Oğlum bu kırk ayak değil, pardon. Tırtık da değil. Tırtıl da değil. Başka bir şey bu.
Tırt ayak.
Tırt.
Chat, valla chat mizacı ha. Ters durmayı sevmiyor.
upside down.
Hmm.
E sen de ters çevirme.
And his little feet are super sticky.
I think we're gonna be really good friends. This is my other friend Ben.
Pis herif ya.
Yiyecek ki.
Oh my god. Oh my god. What are you doing, Ben?
Aa.
Well, so much for my friend.
Bak ya.
Ya.
Bak.
Press F for sırt ayak.
Bak. Bak işte.
Mama. Mama.
F.
Mama. Mama.
<laughs> Niye gittik? Oğlum gülmeyeceğim, niye gittikçe küçülüyor la?
Mama.
Bak kamera çaprazlamasına iniyor.
Mama. Mama. Mama.
Oğlum bunun uzun versiyonu yok mu? Oğlum çok iyi. Dans ediyor ya bir de.
Evet, çatalla
Dayı, dayı teyple kavga ediyor, çıldıracağım.
önce böyle çevirin. Altına muşamba koyun ki diğer yerler çamaşır suyu olmasın. Sonra böyle lastik yapın. Sonra gelişi güzel <laughs> çamaşır suyunu dökün. İki saat balkonda bekletin. Sonra <laughs> bu oluyor.
Aga be.
Ne yapak yani? Allah.
Niye üzgün lan? Kim aldı senin mamanı? Çocuk, çocukta hiç korku bak. Of, bayağı donate birikti, abonelik birikti, okuyacağım hepsini. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ne? Kedimi gacılara bakıp oy annem diyor. Kedim gacılara bakıp oy annem diyor. Oğlum kediler uzaylıdır.
Bu doğru.
Ne olur düşürme.
Alfa amına koyayım.
Uy.
Sosyal mesafeyi koruyalım. Korumayanların
Our friend's been sleeping here for eighteen hours straight. He partied way too hard last night, and we can't get him up, so.
Hayır lan.
Got this air horn. Okay, that did not work. What do we got next? Some eggs.
Ananı sikeyim.
Oo.
Oha.
Helal olsun, güzel atış.
Oğlum su, o suda timsah mimsah vardır ha. Be.
Aimbot.
Adam kendine sıkar.
X kare on iki on altı bölü altı dört üçgenin iç açılarının
Baba siz hasta mısınız? Ne yapıyorsunuz?
Ne, ne oldu lan? <laughs> Neyi buldun abi bu kadar?
X kare on iki on altı bölü altı dört üçgenin iç açılarının toplamı ananı sikeyim buldum.
Gürcansı. O piçtir piç.
Piç.
Tabii piç.
Şey, piçtir.
Ona Et yok ki.
Et yok piç.
Et yok et. Et yok et. Piç.
Yani etinin olmaması piç mi oluyor?
Tabii piç oluyor. Satamayız. Piç. Et
Gürcü hamsi piç oluyormuş.
Piç dolu fırlama dolur değil mi?
İşi şaka bağlama. Ciddi konuş.
Yok şaka değil mi?
Sen Beyaz T V muhabirisin birader, sen niye diyorsun bunu?
Piç nedir? Piç nedir? Eti yok, eti yok.
Eti yok.
Erkeğin zayıfı.
Eti yok, eti yok, budu yok hani tabii.
Erkeğin zayıfı. Yani sen cins misin?
Ne cinsi ya?
Ne o, e, Gürcüyası nedir? Eti yok. eti.
Zayıf, zayıf, zayıf.
E, E biz ne diyoruz?
E, biz ne Abi bizi başımızı belaya koyacak bu adam.
Şimdi yarışmacılarımıza birer kelime vereceğiz ve
Bu şey değil mi ya? Benle Teddy tartışıyor. Oğlum ikisi de aynı şeyi söylüyor ama anlaşamıyorlar.
O kelimeleri hecelemelerini isteyeceğiz. Aşk.
Aşk.
Kaç hece?
Bir hece.
Bir hece, doğru.
Oğlum bu, bu programı izlediniz mi? Para atmaca. Normalde şey yapıyorlar, onu söyleyeyim. Bu şaka programı. Şuradaki de evet, aman anlatmıyorum, izleyin.
on bin lira geliyor. Hop. Güzel. Sizin sorunuz geliyor. Öpücük.
Öpücük.
Doğru. Yakalayamadınız.
Where does the more meatball live? The spaghetti. Let's make some spaghetti and meatballs. Get your water boiling for the spaghetti.
Meatballs dedi bak, devamında düşündüğüm balls olmasın o.
Another pot for the sauce. One more for the balls. Italian breadcrumbs, panko, make it a little crusty. Ground beef. Chopped garlic. Oh yeah. Some salt in the bowl. Parsley. Some Parmesan cheese. A little bit of black crushed pepper. Lastly, the egg. A little bit of coffee. Diane, we have any old bread? Oh, the pasta's boiling. Drop it in. Give it a few minutes, it falls down. A little bit of salt in it.
Kahve niye koydu içine?
It's ready when it's al dente. Both breadcrumbs, a little bit of flour.
Koyuyormuş gibi yaptı.
Mix it around. Make the balls and bread them. Fry them with garlic and vegetable oil.
Ben bunu hayatta elleyemem.
Smush the plum tomatoes. Oh my god. Tomatoes on top. Holy fuck. Bon appetit. Oh.
Go run, go run, go run. Oh, no one's stopping you, run. You could pass, boy. Oh my god.
So, stop slipping, bitch.
Huh?
Doğum günüm geliyor. Bu.
Aşkım.
Drop çık. O olur. O girer çıkar. Onunla çok şey yapmayın. İzleyebildiniz mi demin? Çok komikti çünkü onu kaçırmayın da.
Ha?
Doğum günüm geliyor. Bu.
Aşkım. Sekiz bin.
Lütfen.
Aşkım.
Doğum günü hediyesi.
Sekiz bin aşkım. Tamam. Hayır. Orospu çocuğu.
Gitme. Git.
Yarra.
Oh man, you good? Dude, go, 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 go. No!
Küçücük balondan ne kadar su çıktı ya.
Dude, go, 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 go. No!
Yalnız iyi tutturdu ha.
Dude!
Onları çekeyim.
Remy, sit. Speak.
Arkadaşlar saat iki buçuk oldu. Ayıptır artık. Gelin birbirimizin yüzüne tükürelim, gidip yatalım.
Hiç beklemiyordum. Yüzme. Oğlum bunlar çok güzel oluyor. Twitter'da görüyorum, aşırı güzel oluyor. Bak yüzme ne zaman buldu?
Pretty rich.
Oğlum çok iyi bunlar.
Pretty rich.
Kısmetse, değil mi? Kısmet bu işler tabii. Bu bir cevap değil ki, çok belirsiz. Ben belirsizliğe gelemiyorum da. Nasip de varsa. E bu kadar. Bu bir cevap değil ki. Kısmetin önüne geçilmez. Ee, yani bakılır. Nasip de kısmet verilir, olur. Alınır. Kısmet olur nasip de sağlık tabii hepimiz için. Sonrasında. Bugün olmaz başka zaman olur. Bu olmaz başkası olur. Olursa olur, olmazsa canın.
Askerlik ne abi ya? Sene iki bin yirmi yani bu devirde askerlikle bir şey mi kalmış? Saçmalamayın abi ya. Seneye gidiyorum.
Ya bu popo yeterli olmadı. Burak benden soğumadı bile.
What? Oğlum biz küçükken, Biz, biz küçükken bize neler izlettiler?
Baba Selena'ya ne yaptınız?
Link var mı kanka?
Arkadaşlar ben beş saniye A F K.
I found a butterfly and her name is Susie and we're now best friends. Mwah. <gasps> Susie left. She flew away. She didn't like me. Oh my gosh. Susie came back. Oh, I knew she would come back. I just knew it. I knew you. I knew you loved me, Susie. Susie left again.
Bir dakika bir dakika.
Ne?
Bir, üç, dört, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Ne var oğlum? Annenin tabağı değil mi o?
Ben yemem.
Yapma annem gel ben.
Odama Yok.
Vallahi yanlış saymışım.
Bunu yapıyorsunuz mu?
Abi mizaj.
Bunu doğru doğru. Bu doğru. Vay Ben yapmıyorum. Ne oldu lan orada? Ha, kedim yağladı herhalde.
Çocuk minibüse çarptı. Çocuk çarptı amına koyayım.
Oğlum ping varmış gibi geç düşüyor ya bak. Bak bak çarptı. Bak.
Sen değil mi o kanka?
Çarptı ayakta kalıyor. Sonra kendine.
Minibüse yürüyor.
Oğlum düş.
Neyse biz vloggerız değil ama.
Oğlum ne koca karı ansiklopedisi değil mi? Lan bayılıyordum be.
Vloggersınız. Yani kendi çektiğiniz videoları sosyal medyadan
Çok seviyordum.
Sosyal medyaya yüklüyoruz, evet.
paylaşıyorsunuz. Acayip videolar çekiyorlar. Şimdi bir izleyeceğiz. Görelim. Birbirlerine şaka yapıyorlar sürekli.
Melis! Melis! Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Birebir yemin ederim.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Amına koydum.
Adam öldü amına koyayım.
Yapacağınız şakaya sokayım amına koyayım.
Lan RTÜK. RTÜK abi. RTÜK araya kaynamış ya bu. Kertenkelenizin olmasının faydaları.
O ne lan?
Abi kertenkeleyi şu yazlıklarda olur ya, plastik sinek öldürürsün. Onun gibi kullanması bir tık hoş.